Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Bursa Nilüfer'den sesleniyoruz. Özel Aile Danışma Merkezi'nin konuğu olduk ve yanımızda psikolog Canan Hanım ve psikiyatrist Mahmut Bey var. Merhabalar öncelikle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Ee, sizleri ve Aile Danışma Merkezi'ni tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyorsunuz?
Ben cevaplıyorum herhalde önce. Ee, Aile Danışma Merkezi olarak e, ben ilk önce Eskişehir'de başladım. Yaklaşık iki yıl önce, e, sekiz ay öncesinde de e, Bursa'da e, Eskişehir'dekine benzer bir şube açtık. E, o dönem içerisinde yine e, Canan Hanım da Aile Danışma Merkezi e, açtığı için madem biz aynı işi yapıyoruz, o zaman e, birlikte yola çıkalım diye e, bir e, işbirliği içerisine girdik ve şu anda da birlikte çalışıyoruz.
E, ayrıca da çocuk ve genç psikiyatrisi dalınız. Biraz bize kendinizden ve uygulamalarınızdan bahseder misiniz Mahmut Bey?
Şimdi e, esas ihtisas alanımız tabii ki bizim çocuk ve ergen psikiyatrisi, çocuk ve genç psikiyatrisi e, şeklinde. Ama beraberinde aile danışma merkezi de olduğu için aile danışmanı olarak da e, görev yapmaktayız. Ama daha çok e, benim çalışma alanlarım özellikle çocuklar, gençlerle ilgili e, birebir çalışma, e, bazen de özellikle gençlerle ilgili e, sorun sıkıntı olduğunda aileyle e, çalışma, yani daha çocuk odaklı e, bir şekilde aile terapisi e, şeklinde çalışma yönünde. E, çocuklar, gençler, ailelerin e, psikososyal anlamda e, ya da akademik anlamda e, çocukların özellikle e, yaşadığı herhangi bir e, sorunla ilgili e, gerekli e, desteği e, bizden istediklerinde veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, hemen uzman klinik psikolog e, Canan Hanım'a dönmek istiyorum. Canan Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz? Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl uygulamalar gerçekleştiriyorsunuz?
Evet, ben de on yıla yakın süredir alanda psikolog olarak çalışıyorum. Ee, tabii bizim okulumuz bittikten sonra eğitimlerimiz devam ediyor. Ee, oyun terapisi alanında çocuklarla, aile danışmanlığı alanında e, daha sonradan da eğitimlere devam ettik. E, Mahmut Bey'le de burada e, birlikte merkezimizde e, ruh sağlığı alanında her türlü yaşa hizmet vermeye çalışıyoruz. E, çocuk ve ergen psikiyatrisiyle çalışmaya başladıktan sonra benim de e, çocuklarla çalışma potansiyelim de arttı. Bazen oyun terapisi grupları düzenliyoruz. Sosyal beceri eğitimleri veriyoruz çocuklara.
Hı hı.
E, dediği gibi Mahmut Bey'in de dikkat alanında, akademik alanda e, ya da davranışsal konularda ailelerle birlikte çocukların nasıl iletişim kurmaları konusunda aile danışmanlığı yapıyoruz. E, bir yandan da ben yetişkinlere özel bireysel psikoterapi konusunda da destek vermeye çalışıyorum.
Evet, ben biraz Türkiye genelinde e, psikologların, psikiyatristlerin durumlarını öğrenmek istiyorum. Nereye gidiyor? Siz kendinizi nerelerde görüyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, bizim alanımız hakikaten de çok özel bir alan, ruh sağlığı alanı. E, Türkiye'de de e, ruh sağlığı alanı aslında topluma da gittikçe yayılıyor ve insanlar artık e, psikologlara, psikiyatristlere gelmeye e, daha yakın bakıyorlar gibi bana öyle geliyor.
Hı hı.
E, bizim bu noktada dikkat etmeye çalıştığımız e, psikiyatristlerin de, psikologların da, e, gerekirse rehberlik, danışmanlık e, görevini yapan arkadaşlarımızın da bu konuda akademik eğitim almamış kişilerden kendimizi ayrıştırmaya çalışıyoruz aslında. Bilimsel modellerden uzaklaşmadan halkımıza ruh sağlığı alanında bilimselliğe dayanan e, yöntemler kullanarak destek vermeye çalışıyoruz. E, dünyada da e, baktığımız zaman bazı tehlikeler var. E, ruh sağlığında olmayan kişilerin bazı uygulamaları olabiliyor dışarılarda. Bu konuda da halkımızı mümkün olduğunca bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
Evet, e, ben biraz danışanlarınızla aranızdaki diyalogları öğrenmek istiyorum. E, seanslar nasıl geçiyor, nasıl uygulamalar düzenliyorsunuz, e, çözüm ortaklıklarınız nasıl oluşuyor?
Ee, şöyle, e, bir kere buraya gelen kişi aslında odanın patronudur. Ne istediğini o bilir, o karar verir. Ee, bizler hakikaten de eğitimimiz e, gereğince onlara bazı noktalarda destekleyerek, e, yollar açarak onlara alternatif çözümler ulaştırırız. Ama burada e, hani psikiyatristlerle çalışan danışanlarımızın da, benim gibi psikologla çalışan bir danışanın da e, istediği şeyi biz model alarak ona birazcık daha kendini anlamaya yardımcı olarak destek vermeye çalışıyoruz. E, ki bunu yaptığımız zaman zaten insanlar kendileri o e, doğru, kendileri doğrularını bulmak enerjisini zaten kazanmış oluyorlar. Ortaya çıkmış oluyor enerji
Aslında siz sadece doğru yolu gösteriyorsunuz. Onlar zaten buluyorlar.
gibi. Aslında onların doğrusunu.
Evet. Peki e, uzun yıllardır bu sektördesiniz. Bu başarının sırrından bahseder misiniz bizlere Mahmut Bey?
Yani başarı tabii ki göreceli bir kavram. Ee, ama bu alanda biz e, ilk e, özel olarak çalışmaya başladığımızda e, yaklaşık üç yıl oluyor sanırım. E, devlet hastanesinde bu işi yürütüyordum ben.
Hı hı.
E, sonuçta bu hakikaten çok özel bir alan. Canan Hanım'ın bahsettiği gibi. E, ve derdi olan insanlar size geliyor. Sıkıntısı olan insanlar geliyor. Ee, Devlet hastanesinde de tabii ki çözüm e, almak için, çözüm bulmak için geliyorlar ama e, orada e, ister istemez her sorunun, her sıkıntının çözümünü e, üretme şansımız yok. Bir defa e, çoğu insan zaten e, herhangi bir konuda anlaşılamadığını düşündüğü için önce e, anlaşılabilecekleri bir ortam e, yaratmak gerekiyor. E, bu çerçevede e, değerlendirdiğimizde e, hastane şartlarında bunun olmayacağını düşündüğüm için tamamen biz kendimize ait hem kendimiz yaptığımız işten memnun olalım, tatmin olalım, hem de e, bize danışan insanlara Bilgilerimiz, deneyimlerimiz çerçevesinde daha fazla yardımcı olalım diye böyle bir işe başladık.
Hı hı. Peki Aile Danışma Merkezi e, her çıkan tekniği uyguluyor mu? E, araştırmalar sonucunda neye ulaşıyorsunuz? E, özellikle hipnoz konusunda da bilgi almak istiyorum sizlerden. Sizce doğru mu?
Şimdi e, esasında biz bilim e, insanı olarak gözüküyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bilimsel araştırmalar yapmıyoruz ama e, araştırmaların sonucunda bilimsel olarak yararlılığı kanıtlanmış yöntemleri uygulamak zorundayız. E, görevimiz bu. E, e, tabii ki e, hipnoz da e, bunlardan bir tanesi olmaya aday. Şu anda çok e, sık olarak kullanılan bir terapi yöntemi değildir. Daha çok e, destekleyici bir yöntemdir aslında. E, ama e, o alanda daha çok e, tabii ki e, çalışan arkadaşlarımız, e, Canan Hanım o konuda e, daha ilgili. E, tabii ki e, onun da e, ciddi anlamda e, bazı hasta gruplarında ya da e, sıkıntısı olan kişilerin e, sıkıntıların çözümünde e, önemli bir e, metot, evet metot e, olduğunu düşünüyoruz.
Etkisi oluyor. Evet. Peki yeni hedefler ve projeler var mı Canan Hanım?
Şöyle, e, merkez olarak e, biz arada toplandığımız zamanlarda e, genellikle de çocuklar ve ailelerle, çocuk e, merkezi sorunlarla çalışan bir merkeziz şimdi de baktığımızda. E, yeni projelerimiz arasında aslında e, okullarla, rehberlik hizmetleriyle aslında aramızda bir koordinasyon kurmak gibi bazı projelerimiz var.
Hı hı.
Ki bu noktada hem çocuğun e, davranışsal ya da duygusal ya da akademik sorunları için e, aileye daha iyi bir perspektif sunabilmek, hem de bazen ailenin bize geldiğinde aktarımları eksik kalabiliyor. Öğretmenin e, çocukla gerçekten belki annesinden daha da uzunca vakit geçiren bir öğretmenin gözlemlerini almak bizler için çok çok değerli e, bir vizyon katıyor çocuğa bakarken, duruma, vakaya bakarken. O yüzden yeni projelerimiz arasında e, okullarla birlikte e, aile, okul, e, aile danışma merkezi olarak üçlü bir e, protokol oluşturabilir miyiz? Bunun üzerine çalışmaya devam ediyoruz.
Evet. Peki Mahmut Bey, biz danışan olarak psikolog ya da psikiyatri, e, psikiyatri tercihlerimizi yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl seçimlerde bulunmalıyız?
E, Psikiyatri zaten ruh sağlığı alanında herhangi bir sorun, sıkıntı yaşayan herhangi bir kişi bu iki meslek grubundan herhangi birine bir şekilde ulaşır. Önemli olan psikolog ya da psikiyatra ulaşmak değil, ulaştığımız kişinin özellikle psikolog ya da rehber öğretmen anlamında, rehberlik ve psikolojik danışmanlık alanında bu konuda kendilerini geliştirmiş, belli bir eğitim sürecinden geçmiş kişilerin olmasına dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Sonrasında zaten psikologlar ayrı bir iş yapar, psikiyatrlar çok ayrı bir iş yapar diye bir şey yoktur. Tabii ki biz daha farklı olarak biyolojik tarafıyla da uğraştığımız için ilaç desteği de sağlarız. Ama esasında Esas içerik temeli çok farklı değildir. Özellikle hastaya yaklaşım, terapi ya da hayatı planlama, değerlendirme, yönlendirme noktası çok farklı değildir. Psikiyatrlar ekstradan eğitimli olduğunu düşündüğümüz, kendini geliştirdiğini düşündüğümüz bir psikologdan farklı olarak e, ilaç yazma yetkisine de sahiptir.
Evet, siz neler düşünüyorsunuz Canan Hanım? Biz danışan olarak psikolog seçerken neleri göz önünde bulundurmalıyız?
Evet. Hı hı. Hı hı. Ee, Mahmut Bey'in de söylediği gibi bir şekilde e, eğitimini almış uzman bir psikoloğa ya da e, bir psikiyatriste danıştıkları zaman zaten biz e, hani burada merkez olarak da birbirimize verdiğimiz destek aslında ya da gelenlere sağladığımız kolaylık, e, psikiyatrik daha destek alması gereken birini e, psikoloğa başvursa da yönlendirmemiz gerekiyor. Psikiyatrın gerçekten de hayat düzenlemesi konusunda birazcık daha e, yenilikler yapması gereken bir danışanı varsa psikologla birlikte çalışmaya yönlendirmesi gerekiyor. Ama e, genel olarak psikolog da psikiyatr da seçerlerken hakikaten e, mesleklerinin e, onları Türkiye'de e, var olan derneklerine bağlılar mı? İnsanlar eğitimlerini nerede almışlar? Bunlara gelen danışanlar dikkat ederlerse e, mağdur olmaktan kurtarırlar kendilerini.
Evet, sizlere çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bu değerli bilgilerden dolayı ve bizleri
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
ağırladığınız için. Buradan son olarak izleyicilerimize, danışanlarınıza neler söylemek istersiniz?
Ee, ben şöyle diyeyim, e, hepimizin hayatımızda zorlandığımız dönemler vardır e, ve e, zorlandığımız zamanlarda e, kendi bütünlüğümüzü dağılmaya götürmeden e, birilerine danışmak, e, çevremizdeki kişiler de bize bu desteği veremiyorlarsa gidip bir uzmana danışmak her zaman e, ellerinde tuttukları sihirli bir değnek aslında, bunu unutmasınlar.
Evet, siz neler söylemek istersiniz Mahmut Bey?
Yani sorunları ertelemeyelim e, derim ben işin açıkçası. Çünkü e, özellikle çocuklarla ilgili yaşanan sorunlar, sıkıntılarda bugün geçer, yarın geçer, büyüyünce geçer. Biz de küçükken böyledik tarzında e, söylemler çok fazla olur. Ama e, esasında yolunda gitmeyen şeyler varsa e, bir an önce bir uzmanından destek almak gerekiyor. Yolunda gidiyorsa zaten en azından içimiz rahatlamış olur. Yolunda gitmiyorsa da sorunun, sıkıntının erken dönemde e, çözümünü üretmiş olur.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri Özel Aile Danışma Merkezi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.